İnşallah hocam. E, resimlerini gönderecekler birazdan da Başbakanımız bir eve ziyarete gitmiş. Orada bir dedenin sakallarını sevmiş, resimlerini gönderiyorlardı.
Ha, ha. Ya bak maşallah. <laughs> Tayyip Hocam böyle delikanlıdır.
Evet maşallah.
Efendim dürüstlüğü güzel. Yani burada da halk insanı olduğu, Anadolu delikanlısı olduğu görülüyor. Evet. Allah şevkini artırsın.
İnşallah. Hocam bir de Başbakanımız İran'a gittiğinde ikinci evimde gibiyim diye açıklama yapmıştı. O konuda da çok eleştiri aldı.
Niye? Çok güzel konuşmuş.
Bayağı tepki gösterdiler. Evet.
Yok yok yok. Tayyip Hocam doğru konuştun. Rahat ol. Çok güzel. Tabii ki ikinci evi. Müslüman kardeşi Şiilere karşı kalbindeki muhabbeti göstermiş.
Tabii.
İkinci evim süper olmuş. Konuşanlar önemli değil.
Evet.
Yani konuşanlar samimi konuşmamış oluyorlar. Yaptığı hareket Müslümanca, Kur'an'a uygun, Allah'ın beğeneceği bir hareket. Mühim olan Allah'ın beğeneceği bir üslup kullanmış olması.
Tabii inşallah.
İnsanların rızası hiç önemli değil. elli kişi, yüz kişi beğenmemiş olabilir. Nefis konuşmuş. Tekrar tekrar tebrik ediyorum. Çok çok güzel konuşmuş. Allah razı olsun. Diline sağlık. Maşallah. Güzel konuşmuş. Ne kadar samimiyetsizlik ya. Lafa bak yani. Yanlış konuşuyor. Ya kardeşim Müslüman kardeşin evine gitmiş. Değil mi? Ne kadar güzel bir söz etmiş. Şii kardeşlerini bağrına basıyor. Ne güzel konuşuyor.
Hocam bir de siz zaten biliyorsunuz inşallah otuz milyona yakın Türk asıllı vatandaş yaşıyor İran'da.
Ya ne fark eder kardeşim? Türk olsun, Kürt olsun. Hepsi Müslüman evladı. Hepsi değil mi? Bu Müslüman ümmetinden. Kürtleri de seviyoruz. Türkleri de seviyoruz. Persleri de seviyoruz. Hepsini seviyoruz.
İnşallah.
Ee, ama her yönden hakikaten Türkiye'nin bir parçası. Yöneticilerin büyük bölümü Türk hakikaten. Mesela İran istihbaratı hep Türklerle dolu. İran ordusunun bütün önemli subayları hep Türk. Yöneticiler Türk. Hayır olmasa da fark etmez. Türk de olsa, Çerkez de olsa. Fakat Türkiye'nin bir parçası gibi. Kardeşleri ama tabii orada biz asıl Müslüman kardeşlerin üstünde duruyoruz. Müslüman kardeşimiz. Onun için ikinci evim diyor. Yani kavmi açıdan demiyor. Kavim açısından tabii ki insan çok hoşuna gider. Kendi kavminden hemşerileri olması güzeldir. Ama imanlı hemşeri olduğu için seviyorsun. Oradan bir güzellik oluyor. Ya Tayyip Hocama demek ki böyle çok gereksiz, anormal yaklaşımlar sergiliyorlar.
Evet.
Ya şuradaki samimiyetsizlikleri anladım. Ya çok güzel bir şey söylemiş. Takdir et kardeş. İnanılır gibi değil ya. Sen bu sözü beğenmediysen neyi beğeneceğim ben düşünemiyorum.
Evet, dinliyorum.
Mesela hocam Başbakanımızın İran ziyaretinde odada Türk bayrağı olmaması konusu eleştirildi. Halbuki İran genelde hiçbir zaman bulundurmuyor. Halbuki, e, Türkmenistan'da olduğunda, e, ziyareti olduğunda sanki orada bayrak varmış gibi bir haber yapılmış. Sonradan Photoshop'la eklenerek bayrak. Bu şekilde eleştiriler de yapılıyor.
Ya kardeşim, buraya getirip bayrak koyun. Nasıl desin başbakan? Oran neyse adabı usulü o. Onlar da buraya geldiğinde Türk bayrağı var, adamın onun altında oturuyor nezaketiyle yani. Buraya İran bayrağı koyun yoksa ben buraya girmem demez adam. Öyle şey olur mu? Herkesin bir adeti vardır, uslubu vardır, adabı vardır. O neyse o da ona uyuyor. Ama öyle mi?
Putin'de de yoktu. Putin'de de yoktu bayrak. Dediğiniz gibi hiç kimse de kullanmıyorlar.
E tabii kardeşim, hiçbir yönetici de yok. Ya anladım, Tayyip Hocama kafayı takmışlar, çok samimiyetsizler. Yani bunu bazen milletin daha çok görmesi gerekiyor. İnsanların daha çok görmesi gerekiyor. Bu Anadolu delikanlısı, bu yiğidi kendilerince yalnız gördüler. Böyle abuk subuk bahanelerle etkisiz hale getireceksiniz zannediyorlar. Daha fazla oy oranı artar, daha fazla destek olur. Bıraksınlar bunlar. Bunlar çok samimiyetsiz izahlar. Samimi eleştirin, ben de yanınızda olayım.
Tabii.
Çok samimiyetsiz ya. İnsaf artık yani. Kaşın üstünde gözüm var, gözün üstünde kaşım var. Bunlar laf mı ya?